Herkese selamlar arkadaşlar. Yeni bir videoda tekrar karşınızdayız. Bugün yine sizlere 3 tane makine tanıtacağım. Discovery markasının 3 tane çok sattığımız, çok başarılı, çok iyi sonuçlar aldığımız makinedir. Şöyle hızlıca makineleri elime alayım, sonra tek tek anlatacağım size özelliklerini, detaylarını vesaire. Şu şekilde görebilirsiniz 3 tane makineyi. Şimdi birinci makinemiz. Önce şunu söyleyeyim. Bu makineyi genelde yemli avlarda, beklemeli avlarda, yani spin makineler falan değil bunlar. Hepsi 6000'lik makineler. Dediğim gibi yemli avlarda, istavrit çaparisi, istavrit avlarında, çaparı yapacağınız zamanlarda, beklemeli avlarda, hatta az miktarda yapıyorsanız kurşun arkası avlarda bile çok sert atışlar yapmamak kaydıyla kullanabileceğiniz fiyat performans makineleri. Birinci ürünümüz Discovery, yani DFT markasının Capella 6000'i. Capella 6000 398 gram ağırlığında 5+1 bilyeli, yani 6 bilyeli bir makine. Tamamen bakalit ve alüminyumdan oluşturulmuş. Yani kafa tamamen alüminyum, kol alüminyum, gövde bakalit dediğimiz bir malzemeden yapılmış. Gayet kullanışlı, geri vitesi de olan, yani bu şekilde geriye de dönebilen, 0.20 civarındaki iplerden 300 metre alabilen kapasitede bir kafaya sahip. Çok başarılı, çok güzel. Bizim de kullanıcılarından çok iyi yorumlar aldığımız bir makine. İstanbul'da olduğumuz için İstanbul için konuşuyorum. Boğaz'da kullanılıyor, Galata Köprüsü'nde kullanılıyor. Fiyatı 700 lira bandında. Bu göstereceğim 3 makinenin en ucuz versiyonu. 5-1 devirli, takriben 90 santim civarında bir sarma kapasitesi var. Yani kolu bir kez çevirdiğinizde 90 santim civarı ip topluyorsunuz geriye. Dediğim gibi kafa tamamen alüminyum. Yine kol, gövde alüminyum. Şurada güzel bir detay var. Tutamacımız tamamen topuz bir tutamaç. 3.60, 4, 3.90, 4.20 teleskopik kamışlarla, tekne kamışlarıyla, bu arada sadece kıyıdan değil teknede de botta da kullanabileceğiniz bir makinedir bu. Tekne kamışlarıyla, teleskopik kamışlarla, sörf kamışlarla gönül rahatlığıyla kullanabileceğiniz bir makine. Discovery'nin bu 3 makinesi de aynı konsepte. Yani üçünü de teknede, jig'te kullanabilirsiniz. Ben seviye seviye aşağıdan yukarıya doğru anlatmaya başladığım için Capella ile başladık. Şimdi Capella'yı bir kenara koyalım. Gelelim Grand Prix'e. Arkadaşlar Grand Prix de bu serinin bence en havalı makinelerinden biri. Şöyle yakından biraz göstereyim size.
Yine alüminyum kafa var. Alüminyum döküm kol var. Bu makinenin ilk bakışta göze çarpan en büyük kolaylığı şu kolun kapanması. Hiç vida ile falan uğraşmıyoruz. Şuradan bir düğme ile kolu istediğiniz gibi kapatabiliyorsunuz, açabiliyorsunuz. EVA tutamaçlar var. Bu makine 800-850 lira bandında bir makine. Tabii biliyorsunuz fiyat konusunda her zaman ne diyorum? Fiyatlar 6 ay sonra, bir sene sonra bu videoyu izlediğinizde bu fiyat tabii sabit kalmıyor. Dolayısıyla yaklaşık tahmini günümüz için geçerli olan fiyatı veriyorum. Grand Prix 6000 yine 6000'lik bir makine. Sörf makinelerde, yemli beklemeli avlarda, hatta sazan avlarında, teknede bot kamışlarıyla, tekne kamışlarıyla, hatta yine şurada bir detay göstereyim. İçinde misine kaydırmazlık alanında yapılmış jig avlarında rahatlıkla kullanabileceğiniz bir yapıya sahip 6000'lik bir makine. Yine 300 metre civarı 0.20-0.22 ip alabiliyor. Şöyle makineyi biraz size tanıtabilmek adına şöyle sağını solunu göstereyim. Çünkü gerçekten çok havalı ve şekil olarak da gösterişli bir makine. Kafada bu delikleri açarak makineyi hafifletmişler. Dolayısıyla diğer makinelerden biraz daha hafif. 380 gram ağırlığında. Bu makine 4.9 devirli ama kafa çapının büyüklüğü sebebiyle yine 90 santim civarı sarabiliyor. Yine 6 bilyeli, 5+1 bilyeli bir makine. Zaten ben makineyi çevirdiğimde siz de gördüğünüz gibi kol kendi kendini çevirerek yine devam ettiriyor kafayı döndürmeye. Yani gayet başarılı, dört dörtlük. Yine İstanbul ve çevresinde. İstanbul'da biz olduğumuz için genelde hep örneği böyle veriyoruz ama Türkiye'nin her yerinde, bütün denizcilik avlarında, tatlı su avlarında, beklemeli avlarda kullanabileceğiniz dört dörtlük bir makine. Discovery'nin Grand Prix 6000'i tekrar edelim. Discovery Grand Prix 6000. Gramajını söyledik. Eksik bir şey kaldı mı? Devirini söyledik, turunu söyledik. Tamamen alüminyum. Bu makinenin gövdesi de arkadaşlar özel, hafifletilmiş. Şu şekilde göstereyim. Bakın buralarda boşluklar yaratılarak, çıkartılarak parçalar hafifletilmiş ve 6000'lik bir makine için 380 gram gayet başarılı. Fiyat olarak da tam bir fiyat performans makinesi. Bu da bu serimizdeki ikinci makineydi. Şimdi geçelim üçüncü ve son makinemize. Bu gruptaki fiyat olarak en üst baremde 900-950 civarında olan bir makine. Yine 6000'lik, yine 6 bilyeli, alüminyum kafa. Bunun farkı, bu makine bir de yedek kafayla beraber geliyor arkadaşlar. Kutusundan bir de yedek kafa çıkıyor. Alüminyum kol, alüminyum kafa. Diğer makinelerde olduğu gibi, bu serinin diğer makinelerinde olduğu gibi yine alüminyum kol ve alüminyum kafa var. Teknik özelliklerine gelince bu makinenin ağırlığı 430 gram, 5+1 bilyeli ve bir turda yine 5.1 devirli, 5.1 devirli 95 santim civarı sarıyor. Çünkü kafa derinliği biraz daha az. Sörf atışlarında da kullanılmak üzere şöyle göstereyim. Bakın diğer makinelere oranla biraz daha böyle sığ bir kafa yapılmış. Dolayısıyla ince iplerle de rahatlıkla kullanabileceğiniz bir makine.
Makinelerin ortak özelliği kafa tellerinin boru yapı olması. İnce teller değil, gayet dayanıklı. Bilyeler doğru yerde kullanılmış. İşte o artı bir bilye zaten bildiğimiz solucan dişlinin orada. Rulmanın altında kullanılmış, kol kapakları, kol vidalarının altında kullanılmış, doğru yerlerde kullanılmış makineler. Bu tabi tasarım olarak biraz daha böyle göz alıcı bir hale getirilmiş. Yine benim çok sevdiğim makinelerden biri. Discovery, yani DFT markasının bu 3 makinesi hepsi de 6000'lik. Şu anda çok revaçta. Şöyle üçünü birden bir göstereyim size. Fiyat performans olarak 4 dörtlük makineler, her birini ister bot kamışları, ister tekne kamışları, isterseniz sörf kamışlar, teleskopik kamışlar, göl kamışları, yani beklemeli, yemli beklemeli veya su üzerinde, denizde, tekne üzerinde her türlü avınızda kullanabileceğiniz makineler bunlar arkadaşlar. İstoç'tayız biz biliyorsunuz. 4. ada 82 numarada BalıkSaati mağazamıza gelip bizzat da görebilirsiniz. Biz çok iyi verim aldığımız için, çok daha doğrusu iyi dönüş, geri dönüşler aldığımız için kullanıcılardan, verdiğimiz arkadaşlardan böyle bir tanıtım çekip bunu duyurmak istedik. Elimizde var, istediğiniz zaman buyurun gelin görebilirsiniz diyorum ve herkese rast gelsin diyorum. İzlediğiniz için teşekkür ederim.